Hello everybody. Hi guys. How is it going? Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Ben Bağcılar Belediyesi Bilgi Evlerinde İngilizce öğretmeni Hicran Ertürk. Bugünkü etkinliğimizin adı İngilizce Resfebe. Resfebe çok eğlenceli ve zeka geliştirici bir bulmacadır. Hem eğlenirken hem de kelime bilgimizi artıracağız. İngilizce Resfebe'nin Resfebe'den tek farkı kelimeleri İngilizce olarak düşünüp İngilizce bulmaya çalışacağız. Are you ready? Hazır mısınız? Let's start. Haydi başlayalım. Değerli arkadaşlar, öncelikle Resfebe'nin tanımıyla başlayalım. Neydi Resfebe? Resim ve alfabe sözcüklerinin bir araya getirilmesinden oluşmaktadır. Bir kelimenin içerisinde resim, harf, rakam ve eş sesli sözcükler bulunabilir. Önce Türkçe örnekler vererek başlayalım. altı tane N harfi var. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane. Birleştirirsek bunları altı. Altının yazılışını yazıyorum ve N harfini ekliyorum. Altın. Bu örneğin değişik bir versiyonu altı rakamıyla ve N harfinin yazılışıyla verilmiş. altıyı Türkçe olarak yazılışıyla yazıyorum ve N'yi yazıyoruz. Altın. Ve üçüncü örneğimiz C ve bir harf ve rakam verilmiş yan yana. Bunu hemen buluyoruz. C bir kolay örneklerde. Dördüncü örneğimize bakıyoruz. Evet, P, P sembolü R ve E harfleriyle birleştirirsek pire. Şimdi İngilizce örneklerimize başlayalım. Resimlerin İngilizcelerini düşünüyoruz. Could you find it? Bulabildik mi? Great, harika. Gecenin İngilizcesi night. İzlemek watch. Adam, erkek, man. Birleştirdik. Night watchman, gece bekçisi. Okay, another question. Diğer sorumuza bakalım. Harflerimiz ve rakamımız var. İngilizce olarak düşüneceğiz buradaki biri. Time is up. Evet, süremiz doldu. Bakalım. H'yi yazıyorum. Birin yazılışını yazıyorum. One. Ve Y harfini yazıyoruz. Honey, bal. Another question. Biraz düşünelim. Gayet kolay. Çayın İngilizcesi tea. Birleştirdik. Teacher, öğretmen. Great. Harikasınız. Very good.
Burada da iki tane resim var. Süt ve adam. İngilizcelerini düşünüyoruz. The time is over. Süre doldu. Bakıyoruz. Sütün İngilizcesi milk. Adam, erkek, man. Ne oldu? Milkman. Sütçü. Another question. Diğer örneğimize bakalım. Have you found it? Great. Evet, burada yine İngilizcelerini hemen düşünelim bakalım. P sembolünü yazdık. N harfini yazdık. E'yi yazdık. Elmanın İngilizcesi neydi? Harikasınız. Apple. Birleştirdik. Pineapple, pineapple, pineapple. Ananas. Great. Harika. Ateş. İki tane resmimiz var. İngilizcelerini düşünüyoruz. Ateş ve adam. İngilizcelerine baktığımızda ateş fire, adam man birleştirdik. Fireman, fireman neydi? İtfaiyeci. Yine iki tane resmimiz var. Could you find it? Bulabildik mi? Kafa ve erkek garson. Evet. Süper. Süpersiniz. Head waiter. Erkek garson demek waiter. Çok güzel. Head de kafa demekti. Head waiter baş garson ya da şef garson. Good. Saçımız. İngilizcesini düşünüyoruz. Hair. Elbise dress. E R harflerini de birleştirdik. Hair dresser. Yani bayan kuaförü. Great. Harikasınız. Another question. Düşünüyoruz. Bebek, oturmak ve E R harfleri. Time is up. Evet. Bakıyoruz hemen cevabına. Bebek, baby. Oturmak, sit. T R harflerini de yazıyoruz. Babysitter, bebek bakıcısı. Another question. Kafası karışmış bir çocuk. Tahtı o kadar zor ki. Karışık. Yani zor. İkinci resimde de çalışmakta olan kişiler var. Yani çalışmak. İngilizcelerini düşünüyoruz. Hard, zor. Work, çalışmak. I N G harflerini de birleştirdik. Hard working. Çalışkan. Okay. Another question. Güneş, bardak. İngilizcelerini buluyoruz. Time is up. Güneş, sun. Bardak, glass. Ve E S harflerini yazıyoruz. Sun, glasses. Güneş gözlüğü. Another question.
Burada bir rüzgar resmi var ve Y. Rüzgarın İngilizcesini düşünüyoruz. Have you found it? Bulabildik mi? Great, mükemmelsiniz. Windy, rüzgarlı. Y'nin l, li, lu, lü anlamı kattığını biliyoruz. Another question. Polis var ve bayan var, kadın var. Birleştiriyoruz. Police woman, kadın polis. Another question. Bir tane resim var, diğerleri harflerden oluşuyor. Buradaki gözlere yanılmayın sakın değerli arkadaşlar. The time is over. Arabanın İngilizcesi car. Diğer harfleri de birleştirirsek T, O, O, N. Cartoon. Çizgi film de diyebiliriz, karikatür de diyebiliriz. Good. Another question. Bir ev resmi var ve kasaba resmi var. İngilizce düşünüyoruz. Home town. Memleket. Great, you're great. Harikasınız. Another question. Burada bir tane resmimiz var. Diğerleri harf ve birleştiriyoruz. Yalnız buradaki dolma kalem, tükenmez ya da mürekkepli kalem olarak düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Time is up. Expensive, pahalı. Another question. Burada resimde yemek yiyen bir çocuk var. Yani yemek yemek. İngilizcesi neydi? Could you find it? Bulabildik mi? Great. G R E. Great. Harika. Mükemmel demek. Bir ateş. Bir de uçan bir adam. Yani uçmak kelimesini bulacağız. Are you ready? Hazır mıyız? You're wonderful. Firefly. Ateş böceği. Fly uçmak demekti değil mi arkadaşlar? Okay, another question. F harfi var ve kol var. Kolun İngilizcesi arm. Birleştirdik. Farm, çiftlik. Good. Ayak ve top. Football. Anahtar ve tahta. Harikasınız. Keyboard. Very good. Gitmek. Gitmek. Ve A T'yi birleştiriyoruz. Goat. Keçi. Another question. Yıldız var, bir de balık var. Could you find it? Bulabildik mi? You are wonderful. Harikasınız değerli arkadaşlar. Yıldız, star, balık, fish birleştirdik. Starfish, deniz yıldızı. Good. Diğer resmimizde kaligrafik bir B harfi görüyoruz ve kulakla birleştiriyoruz. B, ayı, ear kulaktı. B ile birleştirirse B, ayı. Great.
Time is up. Cevaba bakıyoruz. Arabanın İngilizcesi car, tükenmez dolma kalem, pen, terle birleştirsek carpenter, marangoz. İki resim ve bir harften oluşan İngilizce resmimiz var. The time is over. Eski, araba eski. Eskinin İngilizcesi old. Balık fish, G harfinde birleştirdik. Goldfish. Goldfish, akvaryum balığı da diyebiliriz. Japon balığı ya da süs balığı da diyebiliriz değerli arkadaşlar. Diğer resmimiz. Çimen ve dans eden bir kızımız var. Grace Çimen. Hopper dansçı. Grace Hopper çekirge. Harika. Another question. Diğer sorumuza bakıyoruz. Bir bayan var ve bir böcek. Birleştirdik. Ladybug. Uğur böceği. Good. Et ve top. Meatball. Köfte. Tırnak resmi var. S ile birleştiriyoruz. Time is up. Snail. Snail. Salyangoz. Another question. Tereyağımız var ve sineğimiz var. Birleştiriyoruz. İngilizcelerini düşünüyoruz. Have you found it? Great. Tereyağı, butter, snake, fly, butterfly, kelebek, good. Suyumuz ve kavunumuz var. Suyun İngilizcesini hemen buluyoruz. Süper, süpersiniz. Su, water, kavun, melon. Birleştirdik. Watermelon, karpuz. Another question, diğer sorumuz bir arımız var ve T harfimiz var. Birleştirirsek arının İngilizcesi bee, T ile birleştirdik beat, pancar, great. M O N, N kaligrafik yazılmış bir N harfi duruyor karşımızda. Bir de anahtarın İngilizcesini buluyoruz. Monkey, maymun. Burada bir hava resmimiz var. C H ile birleştiriyoruz. Could you find that? Time is up. Chair, air hava demekti. Chair, sandalye. Great, harika. T harfi var ve soru soran bir çocuk var. Yani soru sormak. Soru sormak neydi İngilizce olarak? Ask. Birleştirdik. Task. Görev, vazife. You are wonderful. Harikasınız değerli arkadaşlar. Another question. Diğer sorumuza bakıyoruz.
C harfimiz var. Bir de yaşlı bir teyzemiz var. Birleştiriyoruz. Yaşlı neydi? Old. Cold, soğuk. Another question. Bezelye ile fındık. İngilizcelerini düşünüyoruz. The time is over. You found. Great. Peanut. Peanut, fıstık ya da yer fıstığı diyebiliriz. Okay. Tırmanmak. İ N G harfleri ve duvar. Birleştirdik. Tırmanmak neydi? Climb. Climbing wall. Duvar. Wall demekti. Climbing wall. Tırmanma duvarı. Oyuncak bir bebek var. Oyuncak bebek neydi İngilizce olarak? Evet, doll dediğinizi duydum. You are wonderful. Harikasınız. Doll, oyuncak bebek. A ve R harflerini birleştirdik. Dolar, bir para birimi. Dolar. Sıcak ile köpeği birleştirirsek, sıcak neydi? Hot. Köpek neydi? Dog. Hot dog, sosisli sandviç demek. Anlam çok değişti değil mi arkadaşlar? Evet, burada da yine bir hava resmi var. Hava geliyor klimadan. Birleştirdik. Hair, saç. Okay. H ve kulağı birleştiriyoruz. Hear, hear, duymak. Yes. Another question. Burada bir müzik var. Hop hop hop. Hareketli bir müzik yani pop müzik. Pop. Bir de sevimli bir mısırımız var. Birleştirirsek popcorn. Patlamış mısır. Yes. Popcorn. Patlamış mısır. Another question. Bir denizimiz var. Bir de atımız var. İngilizcelerini düşünüyoruz. Deniz neydi? Could you find that? Time is up. Let's look. Sea deniz. Horse at. Birleştirdik. Sea horse deniz atı. W ile kulağı birleştirirsek gayet kolay değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Wear giyinmek. Diş ve fırça. Birleştirdik. Toothbrush diş fırçası. Another question. Evet. Ve son sorumuza geldik. Güneş ve günler var. Yani günün İngilizcesi. Birleştirdik. Güneş, sun. Gün, day, Sunday, pazar. Evet, değerli arkadaşlar, umarım çok beğenmişsinizdir. Size faydalı olmuştur. Güzel bir vakit geçirmişsinizdir. Sizlerden de yeni İngilizce resfebeler oluşturmanızı ve yorumlar kısmında bizimle paylaşmanızı istiyorum. Başka etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. See you. Goodbye.